Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir oyun oynayacağız. Oynayacağımız oyunun adı da...
Beyblade arkadaşlar. Burada Beyblade'lerimiz var. İlk Beyblade'imiz Evipero E iki arkadaşlar. Bu onu kafası, bu onu demiri, bu da onu döndüren parçası arkadaşlar.
Evet, unutanlar için almıştık.
Evet, evet arkadaşlar. Şimdi bu Veyron V iki. Bunun kafası böyle arkadaşlar. Ee, bu demiri de bu şekilde ve bu da alt onu döndüren parçası arkadaşlar. Ee, bu da Odax O iki arkadaşlar. Bunun e, kafası arkadaşlar. Bu şekilde. Bu onun demiri arkadaşlar. Bu da onu, e, dö- onu döndüren parçası arkadaşlar. Düştüm. Evet arkadaşlar, şimdi bunları takalım.
Burada bildirim zilimiz varsa yorumlarda yazın.
Evet arkadaşlar. Eğer bu videoya yorumlar gelirse yeni Beyblade kapışmaları gelecek arkadaşlar.
Ee,
Evet arkadaşlar, Beyblade'lerimizi yaptık. Ee, gördüğünüz gibi bugün yılbaşı arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi bire geleceğiz. iki bin yirmi bir kötü bir yıl oldu. İnşallah iki bin yirmi, iki bin yirmi kötü bir yıl oldu.
iki bin yirmi demek istedim.
Ama iki bin yirmi bir inşallah hayırlı ve uğurlu bir yıl olur.
Evet.
Hepinize mutlu yıllar diliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar burada e, eğer bildirim zilini açarsanız videolardan ilk önce hep sizin haberiniz olur.
Evet arkadaşlar. E, hepinizin yorumuna kalp atacağım.
Evet, bırakacağız. Eğer Evipero'yu Evipero'yu seveniz
E, bu Beyblade'lerden en çok hangisini seviyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Bunun adı Odax arkadaşlar. Bunun adı Veyron. Bunun adı da Evipero arkadaşlar. Tekrar hatırlatalım.
eğer evet eğer unutan arkadaşınız varsa bu videoyu açın da arkadaşınıza gösterin bu Beyblade'i.
Evet arkadaşlar. Şimdi Beyblade'lerimizi seçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada maç beşte bitiyor. beş puan alan kazanacak. Parçalayarak yenme iki puan oluyor. Ringden atarak ve ayakta kalarak yenme ise bir puan oluyor arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bileniniz vardır bu Beyblade kapışmalarını eskiden.
Bunun çizgi filmi vardı.
Evet, biz bunu eskiden izlerken hep kaçırıyorduk.
Neyse arkadaşlar, hadi başlayalım.
Ben
Ee, seç, seç bir Beyblade Emir.
bunu alıyorum.
Ben de bunu alıyorum arkadaşlar. Bu, bu dışarıda kalıyor arkadaşlar.
Evipero kurtuldu maç zahmetinden.
Evipero. Evet arkadaşlar, bu burada dursun. Hadi bakalım fırlatalım. Ee, evet hadi üç, iki, bir, hadi.
İki. Fırla! Hadi bakalım Odax. Hadi. Hadi hadi. Hadi. Hadi.
Evet arkadaşlar, bir sıfır öndeyim. Emir ben bir, Emir sıfır arkadaşlar.
Ee, tekrar yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, maça tekrar başlayalım. bir sıfır şu an.
Evet. Bir.
üç, iki, bir, hadi.
Fırla!
Ringten attım artık.
Ringten attı arkadaşlar. Odax Vayron'u ringten attı arkadaşlar.
Evet.
E, Odax'a bir puan geldi. bir bir arkadaşlar.
Evet.
Durum bir bir oldu. Haydi bakalım arkadaşlar, devam.
Eğer patlatırsam bir puan daha alırım. Patlatmak istiyorum abimi.
Kesin patlatırsın. Hadi üç. üç, iki, bir, hadi.
Patlatarak yendi beni arkadaşlar.
Arkadaşlar Emir'i patlattım. Emir'in Odax'ını patlattım arkadaşlar. Ve durum üç bir oldu arkadaşlar. Odax'ı takalım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar burada Beyblade o Beyblade teknoloji oyununu oynayanlar varsa yorumlara yazabilir.
Evet arkadaşlar, bunun bir uygulaması var. Ee, bunu indirip buradaki kodları taratırsanız size o Beyblade'i veriyor. Ee, bunun video oyununun videosu da gelecek. Bunları taratacağız arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar burada e, bir, bir de Beyblade Up uygulaması var. Onda Beyblade'inizi o, oyundaki gibi kontrol edebiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Ee, hadi devam edelim Emir.
Evet.
Evet, üç bir ben öndeyim arkadaşlar. Çok güzel bir maç oluyor. üç, iki, bir, hadi fırlat.
Evet, ringden attım yine çok
Arkadaşlar Emir benim Beyblade'imi ringden attı.
baş uçtu resmen Vayron başını alıp.
Alıyorum hemen. Evet arkadaşlar. Hadi tekrar fırlatalım.
Evet.
Durum üç iki oldu arkadaşlar.
O da güçlü bir bey.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. üç, iki, bir, hadi fırlat.
Evet.
Arkadaşlar düzgün fırlatamadığım için Emir beni yendi. Durum üç üç oldu arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar şimdi videoyu durdurup kimin kazandığını yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, güzel olur arkadaşlar. Tahmin edebilirsiniz. Devam edelim.
Evet.
Hadi üç, iki, bir, hadi.
Yorumlarda Evipero'yu seviyorsanız.
Arkadaşlar çok güzel bir kapışma oluyor.
Evet. Burada yorumlarda Evipero'yu seviyorsanız kalp bırakacağım.
Evet arkadaşlar. Ve dört, dört üç oldu arkadaşlar. Ve arkadaşlar ya bu son kapışma olacak, ya Emir iki puanla bitirecek, ya ben bir puanla bitireceğim, ya da Emir bir puanla geri dönecek arkadaşlar.
Her şey olabilir her an.
Evet arkadaşlar. üç, iki, bir, hadi.
Evet, hadi fırlat. Evet. Evet, çok heyecanlı.
Evet arkadaşlar, şu an çok heyecanlı. Ve arkadaşlar kazandım arkadaşlar. Benim, benim kazanacağımı düşünen arkadaşlarım çok doğru tahmin etmiş arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize mutlu yıllar diliyorum. Mutlu yıllar arkadaşlar.
Mutlu yıllar.